Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne karşınızdayım. Bugün yine Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bugün arkadaş, bugün arkadaşlar e, maç yapmayacağız. E, önceden oynadığım maçları seyredeceğim size. E, iyi oynadığım konusunda videonuza iyi oynuyorum, video dışında iyi oynuyorum diyor demiş diyorum. E, onu kesin herkesin inanmasını istiyorum. E, ama e, videoda bazen kötü oynayabilirim ama gene de güzel oynuyorum. Ama ondan önce E, şuradaki güç puanlarımızı vesaire alalım. Mesela buna Jack'e verin. Ben bir kademe daha şey bir seviye daha atladım Jack'e. Geçen e, bölüm beş level dediğim demişim. dört level atladım. Şimdi beş level oldu Jack'e. E, evet sekiz tane de ödül biriktirdim. Bu arada doksan bir elmasımız oldu. Gayet güzel. Mega kutumuz bir şey yazmadı, olsun. Hadi bunu da arkadaşlar Penny'e verelim. Arkadaşlar pardon. Hemen girelim arkadaşlar. Ee, şuradan. Savaş. Aslında ben daha önce işte arkadaşlar bayağı kupa kastım. Ee, şundan girelim. Arkadaşlar bayağı kupa kastım. Video dışında böyle aslında ben başka maçlar yapmıştım. Onları size göstermek için oynamıştım. Evet, şu an ben oynuyorum arkadaşlar. Şu an yani sadece izliyoruz. Arkadaşlar aslında ben başka video çekmiştim ama bildiğiniz üzere yani maç oynadıkça önceki e, oynadığınız savaş günlükleri siliniyor. O yüzden arkadaşlar onlar gitti kupa kasarken. Arkadaşlar dün e, bu arada arkadaşlar yarın görev videosu gelecek. Dün çarşamba günü arkadaşlar yaklaşık üç yüz kupa rahat kastım arkadaşlar. Yani şu an bu on beşinci e, rütbede ve on ikinci mi e, rütbede ben kasmaya başladım. on bir mi on iki mi öyle bir şeyde. Yani üç yüz kupa iki yüz kupa rahat kastım. üç yüz kupa bile kasmış olabilirim. dört yüz kupa bile kasmış olabilirim ama üç yüz kupa kastım herhalde. üç yüz üç yüz elli falan. Evet şu anı görüyorsunuz yani daha demin üstüme atlayan Edgar'ı öldürdüm yani. Üstüne, üstüme atlayan Edgar'ı öldürmek gerçekten büyük başarı. Bakın video dışında gerçekten güzel oynuyorum. Bu videoda eğer zaman kalırsa ki pek kalacağını sanmıyorum ama kalabilir de bilmiyorum. Kalırsa işte bir, bir tane maç atarız. Çünkü o zamana kadar on dakika olur ya, on dakika Brawl Stars videosu olunca biraz daha yavaş yükleniyor. O yüzden videoda on dakikayı geç, geçirmemeye çalışıyorum.
Bakın gördünüz ya, güzel oynuyorum. Bir de Bo'yla oynadım. Full Bo'yla oynadım. Yani yaklaşık iki iki buçuk saat boyunca kupa kastım. Brawl Stars oynadım. iki iki buçuk saat boyunca Brawl Stars oynadım ve aralıksız yani. Yani bunun uğruna bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Atmak zorunda değilsiniz. Yani atmaya zorlamıyorum. İster atarsınız ister atmazsınız ama atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve evet, artık maçı zaten yani kazandık. Easy win burada. Gördüğünüz gibi burada maçı kazandık. Hemen e, ikinci maçımıza girelim. Ya arkadaşlar gerçekten yani güzel oynadığımı düşünüyorum açıkçası. Evet, burada bir tane öldüm. Ama zaten orada gördüğünüz üç maçımızda zafer oldu. Ya, zafer e, ile sonuçlandı. Bakın Edgar orada taktik yaptı. Yani ben o şey e, orada atlıyormuş gibi yaptım. Aslında atlamadı. Orada bir e, bizi e, te- tehdit değil de tetiklemeye çalıştı ama başarısız oldu. Arkadaşlar bizim işimize şu Frank var ya, Frank çok yaradı. Frank önüne tankladı ki zaten bu oyunda arkadaşlar Brawl Stars'ta e, en çok canı olan Frank diye biliyorum. Yani en çok canı olan karakter Frank diye biliyorum. Evet. Büyük de en çok canı olan Frank karakter olarak yani Brawl Stars'ta. Frank gerçekten işe yarıyor. Bakın mayın fırlatıyorum. Güzel mayınlar ya. Genel olarak güzel oynuyorum bence. Hatta şöyle bir izleyelim. Bakın karşı takım burada. Ama yani zordu. Karşı takım da zorladı beni oynarken. Bu arada arkadaşlar dün kandildi. Ee, siz bu videoyu perşembe günü izliyorsunuz. Çarşamba günü. Dün kandildi. Kandiliniz mübarek olsun. Bakın arkadaşlar yedi tane yıldızım oldu. Yani bakın zaten burada dönüyorum dönüyorum. Ya bitti diyorum yani. Evet. Şimdi buna girelim. Bir tane daha e, maça, o da hesaplaşma e, maçı oldu.
Ya bu oyunu da çok severim yani. Sevdiğim bir karakter ve oynamaktan zevk aldığım bir karakter. Evet arkadaşlar, bir tane maç girebiliriz belki. Bakın mayınların biri öldürdü, gördünüz mü? Bence güzel oynuyorum. Yani arkadaşlar ben böyle her gün baya böyle yaklaşık iki yüz üç yüz kupa kasarsam yani yeni gelecek karakter olan Stu'yu ya bile rahat alabilirim. Arkadaşlar Stu karakterini nasıl buldum diye soracak olursanız ya aslında sevdim karakteri ama yani çok aşırı da sevmedim çünkü ya bilmiyorum yani ultisi güzel, tek bir vuruşta ultisi doluyor ama ya tam böyle sevemedim ya. Neden bilmiyorum yani tam böyle bir hoşuma gitmedi. Ama gene de fena karakter değil yani sevmediğim, çok e, nefret et, ettiğim bir karakter değil. Ya ultisi çok kısa yani aksesuar şey yıldız gücü sayesinde ultiyi uzatabiliyoruz ama yıldız yani normal olarak çok kısa. Evet ve bu arada kazandık. Şuradan evet buldum, buradaydım. Arkadaşlar birinci olduğum maçta size e, gösteriyorum çünkü yani birinci olduğumu zaten bildiğiniz e, rahatlıkla izleyebileceğiniz maçları seyretmek istiyorum. Çünkü mesela üçüncü, dördüncü olduğunu yani öleceğimi bildiğiniz için. Yok arkadaşlar, maça girmeyeceğiz. Evet burada biraz kafam karıştı. İki tanesini aynı anda kıramadım. Bakın gördünüz mü? Güzel oynuyorum. Hani.
Ve arkadaşlar şöyle bir taktik var be, yani şöyle taktikler yapabiliyorum bazen. Mesela ortaya doğru mesela yakınsa bir düşman var. Mesela yakın sekiz bit öldürdü ve tareti e, kaldı. Tareti bence patlatmayın çünkü o sizi siper olarak koruyabilir o taret. Ben taretlere e, yani zarar bize e, mesela Jesse'nin taretini falan patlatıyorum ama mesela sekiz bitin taretini patlatmıyorum. Bazen patlatıyorum tabii ama mesela alan ya çok uzaktaysa e, orta alana patlatıyorum. Ya bilmiyorum, ben öyle bir taktik yaptım. Bakın arkadaşlar on yüklük Shelly'yi aldım. Yani buradan zaten pro olduğum bence yani belli oluyor. Bakın adamı mayın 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 manyağı yaptım. Evet, mayın manyağı. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Gerçekten güzel maçlar izledik. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.